Takımın performansı bana göre şu an olmamız gereken yerde olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki ALG her zaman şampiyonluğa oynayan bir takım ve her zaman da bunu başarmıştır. En kötü derecesi ikinci olarak sezonu bitirmiştir iddialı olduğu zamanlarda. Bu sene de aynı şekilde şu an bildiğiniz üzere ikinci sıradaki takımla 2 puan, liderle de aramızda 4 puan fark var. Ve özellikle önümüzdeki 3 maçı kazandığımızda lider olma ihtimalimiz var. Çünkü onların da zorlu maçları var bizim de olduğu gibi. Son 2 haftamızı özellikle şampiyonluğa aday takımlarla oynayacağız. Bu maçlar bizim bundan sonraki süreç için alacağımız sıralamayı ve izleyeceğimiz yolu belirleyecek olan maçlar.
Hayır, hayır. Buraya gelsin oraya.
Her geçen an diyelim lig zorlaşıyor. Çünkü diğer takımlar da büyük camiaların takımları da bu işe kafa yormaya başladılar. Ve Anadolu'nun diğer takımları da yabancı sayıların artmasıyla biraz dengeyi oluşturmaya başladılar. Gerçekten eskisi gibi böyle 7-0'lar, 11'e 0'lar o tip skorlar kalmadı. Normal bir takım, hani normal demeyelim yanlış anlaşılmasın. Her maçımızı rakip kim olursa olsun aynı oranda zorlandığımızı belirtebilirim. Bu da Türkiye'deki kadın futbolunun gelişimini gösteriyor. Eskiden sizin de bildiğiniz üzere iki grup halinde oynanıyordu. Biraz daha soft geçiyordu ligler ama şimdi her hafta özellikle hedefi oynayan takımlar için her hafta bir final ve önceden kestirilemeyen sonuçlar olabiliyor. Yani normal iddiası olmayan takım gidip İstanbul'dan şampiyonu oynayan takıma karşı eksik kalmasına rağmen puan alabiliyor. Dolayısıyla çok zor bir lig.
Biz çok fazla çalışıyoruz hocamla beraber. Kendi özel hayatımızdan da fedakarlıklar yapıyoruz. Bir sporcunun yapması gereken her şeyi hocamızın hani sisteminde ilerletiyoruz. Bir tane mağlubiyetimiz var. Son 3 maçımız da bizim için çok çok önemli. Özellikle işte Fenerbahçe, Galatasaray maçları. Birini iç sahada oynayacağız. Diğerini deplasmanda. Ama bizim için en önemli şey çalıştığımız bütün her şeyin, emeğimizin karşılığını almak. O yüzden de eminim ki emeklerimizin karşılığını alacağız. Gaziantep ALG Spor'u ligde en iyi yerlere götüreceğiz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok kazanmaktan başka. Bence takımın bu kadar iyi çalışmasıyla beraber biz bu maçları alnımızın akıyla atlatacağız. Lider olacağız. Belki de şampiyonluğa doğru ilerleyeceğiz.